Mesela kitap okumaya heves edip bir hafta boyunca her fırsatta kitap okurken sonra bırakıp hiç ellerine kitap almazlar. Zihin aktiviteleri kendileriyle alakalı aşırı etkindir ve sürekli farklı düşünceler üretirler. Bu da kişinin hayata bakış açısının ve olayları algılayış şeklinin değişmesine yol açar. Düşünceleri çok keskin ve nettir. Siyah beyaz düşünme tarzları vardır. Mesela birisiyle ya iyidir ya da kötüdür. Bu yüzden insan ilişkilerinde istikrarsızdırlar. Politik kesinlikle olamazlar. Dürtüsel davrandıkları için duygu ve düşüncelerini ifade etmekte zorlanmazlar. Fakat bu duygu ve düşüncelerini dürtüsel bir şekilde ifade etmeleri sosyal hayatta uyum sorunu ve zorluklar yaşamasına neden olabilir. Bu bozuklukta geçen borderline sınır demektir. Sınırdan kasıt birçok şeyi sınırda ve belirsiz bir şekilde yaşamalarıdır. Hayatlarında sürekli yaptıkları şeylere karşı bile zihin